Bu video sadece bir isim değil, bir duruş, bir yön ve bir aidiyet taşıyanlar için. Hiç düşündün mü? Bazı isimler sadece çağrılmak için değil, bir görevi, bir yönü ve bir ruh halini taşımak içindir diye. Bugün birlikte Liva isminin sadece kulağa hoş gelen bir kelime değil, taşıdığı ruhsal görev, koruyuculuk ve liderlik anlamlarıyla nasıl özel bir yeri olduğunu keşfedeceğiz. Hazırsan, kendi içinde taşıdığın o görünmez sancağın anlamını birlikte hatırlamaya başlayalım. Liva, Arapça kökenli bir isimdir. Sözlük anlamı itibariyle sancak, bayrak, komutanlık işareti, belli bir topluluğu temsil eden yön göstergesi anlamına gelir. Aynı zamanda Osmanlı döneminde Liva kelimesi askeri ve idari bir bölge birimi anlamında da kullanılmıştır. Tasavvufi sembolizmde ise Liva, hakikatin yolunu gösteren bir nişan olarak değerlendirilir. Liva ismi, fiziksel bir nesne olan sancağın çok daha ötesinde bir anlam taşır. Bu isim, yol göstericiliği, temsil gücünü, ruhani liderliği ve bazen de koruyucu bir varoluşu simgeler. Bir liva sadece kendisi için değil, çevresi için de yol çizer. Onun varlığı bir yön belirtir, bir güven duygusu yaratır. Bu isim aynı zamanda aidiyet ve onurlu duruşla bütünleşmiş bir karakterin yansımasıdır. Liva ismini taşıyan kişilerde sıkça görülen nitelikler şunlardır. Doğal bir liderlik yetisi ve yön gösterme arzusu. Güven verici ve toparlayıcı karakter. Kırılgan değil ama yumuşak kalpli. Koruyucu, sahip çıkan, kollayıcı bir doğa. Zorluklar karşısında yılmadan öncülük edebilme kapasitesi Liva, bir grubun ya da bir ruhsal yoldaşlığın sessiz lideridir. Bu ismi taşıyanlar, varlıklarıyla başkalarının iç dünyasını güçlendirme potansiyeli taşır. Tasavvufta Livaülhamd, yani hamd sancağı, kıyamet günü Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem verilecek olan sancağın adıdır. Bu, şefkat, rahmet ve hakikatin temsilidir. Liva ismi, bu bağlamda hakikat adına taşınan bir sorumluluğu, ruhsal bir görevi ve sembolik liderliği içinde barındırır.
Liva olmak sadece görünmek değil, görev taşımak, bir yön ve anlam sunmaktır. Ve bazen en güçlü yol göstericiler en sessiz ama en sağlam olanlardır. Liva ismi sadece bir bayrak değil, bir anlamın taşıyıcısı, bir yolun temsilcisi, bir ruhun liderliğidir. Bu ismi taşıyan biri, yönü kaybedenlere yön, anlam arayanlara yol haritası olur. Yorumlara şunu yazabilirsin: Benim içimdeki Liva hangi yöne doğru dalgalanıyor? Sizin içsel yolculuğunuzda Liva isminin taşıdığı sorumluluğu ve güzelliği keşfetmek için bir sonraki anlam arayışında birlikte olalım. Yeni içeriklerimiz için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.